Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün İpek ablası ve ben birlikte Roblox'ta Annabelle oynuyoruz arkadaşlar. Bakın Annabelle var orada. Şimdi hemen oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi koşun. Girin.
Hadi Annabelle ile birlikte nereye gidiyoruz? Annabelle geçen gün bir şey diyordu.
Anne ben benim korkularıma girdim.
Korkulara, kabuslarına girdi.
Evet, sonra patronum sergileme kasasına okuyamadım arkadaşlar, çok uzun. Görünce altına almak istiyor. Onun hissiyatını kullan.
Hissiyatından hoşlanmıyorum diyor.
Hoşlanmıyormuş. Annabelle bazı şeyler yanlış gidiyor. Belki de sadece radyoyu dinleyeceğim diyor.
Annabelle biz mi kaçırmışız anlamadım.
Annabelle'i biz getirdik herhalde. Burası Annabelle'in.
Ay selam kızlar.
Selam kızlar.
Selena.
Annabelle'i gören var mı? Arabanın içinde lan.
Arabada var. Aa.
Selamünaleyküm. Annabelle.
Ay tipin niye böyle arkadaşım? Ay dur.
Annabelle.
Aman içeri girelim.
Sen burada dur, tamam mı? Biz geleceğiz.
İçeri var diye bitirmişsin söyle.
Tamam, geliyorum.
Bu adama söyle.
Aa, merhabalar. Hoş gel. Aa.
Tipler niye böyle yamuklar?
Ben Elif söylüyor.
Arkadaşlar.
Hey,
Burası Annabelle dolu.
hey işte duyuyor musun kardeş?
Oo, Annabelle var.
Vardiya sona erdi.
Oo, Annabelle'e bakın arkadaşlar. Çok
Dur.
Aşağı oyuna odaklanın.
güzel. Odaklanalım. Ben ne diyorum?
Sen söylüyorsun.
Bu bebeğe dokunmak istemiyorum. Evet, ben de dokunmak istemiyorum.
Ben niye söz?
Beni korkutmayı bırakmıyorsun. Ne olacağım?
Evet. Arkadaşlar kesin bir şey olacak ha. Birisi onu çaldı mı? Evet, burada yok. Kayıp bebek yok. Bebek yok arkadaşlar.
Arabada.
Ne diyor? Ben şimdi diyorum. Aa, bebek geldi. Ne zaman geldi lan?
Bebek mi geldi?
Evet. Bak.
Yok.
Burası boştu. Yeni geldi.
Hey, tipe bak.
Ne diyor? Listede yer alıyor. En çok aranan listede yer alıyormuş. Arkadaşlar gözümün içine girdiniz.
Etkileşime geç.
Aa, bir dakika. Annabelle'in yanında bir kız var. Oha! Annabelle'in resminin içine bakar mısınız? Hem kız var hem de öteki tarafta biri bakıyor.
Nasıl?
Bak şurada.
Ay.
Oho! Ne oldu şimdi?
Giriş yap.
Giriş yapıyoruz.
Nereye giriş yapacağız?
Nereden? Şuradan. İşe başlıyoruz. Biz çalışıyoruz o zaman, öyle mi?
Biz çok.
Ay gene mi gece çalışanıyız ya?
Hayda. Arkadaşlar gece çalışanıyız ya.
Masalardaki çöpü temizle.
Hayda. Neyse birlikte hareket edelim de hızlıca temizleyelim, tamam mı? Evet arkadaşlar, 5 tane çöp temizleyeceğiz. Dışarıda da temizleyelim.
Ya ben gittiğim yere gitmeyin.
Ama bir dakika, herkes bir yeri yapsın ya. Şu an kaç tane oldu? Bitti. Tamam.
Temizledik zaten.
Ay çıkamıyorum buradan.
Kapıyı anne gel.
Heh. Şimdi merhabalar. Müşteri mi gelecek şimdi? Evet.
Elif niye kapıyı aç?
Kapıyı kapatmayın pek müşteri gelecek.
Elif o kapıyı açıyor zaten.
Arkadaşlar müşteri gelecek. Bir Amerika bayrağı var la biz.
Nerede?
Evet.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Geldiniz efendim.
Görev müşteriyle konuşun.
Hey.
Evet şimdi müşteriyle konuşuyoruz.
Merhaba, kurabiye alabilir miyim? Tabii.
Kurabiye verelim. Kim etmiş? Kapıyı kapatayım.
İpek bir şey yapmıyoruz.
Arkadaşlar Annabelle'e bakar mısınız?
Pişiyor şu an.
Oo, kekimize bakın arkadaşlar.
Geri geldi Annabelle.
Kim?
Ha!
Aa, bir gidiyor bir geliyor, manyak mı bu?
Kası.
Aa, Annabelle var arkadaşlar ya.
Buyurun, verdim.
Müşteri gitti mi İpek? Thanks dedi. Hoşça kal.
Teşekkürler, kaybeden.
Kaybeden.
Hı?
Teşekkürler kaybeden.
Allah diyor.
Teşekkürler kaybeden. Teşekkürler.
Anne niye para sandı?
Bu da telefon şeyi.
Evet. Annabelle sen bir gidiyorsun bir geliyorsun. Tipine tüküreyim senin ha. Annabelle'e bak.
Aa, bu gülüyor muydu? Gülüyor muydu?
Gülüyordu.
Aa, bana geldi.
Kim nerede geldi? Aa, hoş geldiniz Annabelle.
Bana bir şey yapma canım bir tane.
Annabelle. Merhaba canım, konuşun diyor. Aa, merhaba Annabelle, nasıl? Kafanda bıçak var lan.
Ne bu kadar uzun sürdü ya.
Aa. Elif önümden çıkar mısın?
Soruyu soran benim diyor.
Oha, Annabelle'in ağzına girdim. Kafanızda bıçak var hanımefendi. Yani siz ne böylesiniz ya? Ay çok...
Ücretsiz kurabiye istiyor.
Hayır veremeyiz. Hayır veremeyiz. Üzgünüm. Kurabiye veremeyiz.
Ücretsiz kurabiye vermiyoruz diyor.
Annabelle.
Çık diyor.
Evet çık defol buradan. Al.
Çok büyük bir hata yapıyorsun diyor.
Evet gidebilirsiniz.
Kurabiye vermedik diye bizi mi öldürecek?
Biz de hata mı yapıyormuşuz? Yok ya. Polisi arayacağız dedik.
Hadi hoşça kalın, iyi günler.
Polisi arayacağız dedik.
Bunu yapma.
Asla yapma, benim kimseye söyleme diyor.
Söyleyeceğim.
Aa, söyleyeceğiz, söyleyeceğiz.
Söyleyeceğim.
Aa, öldü. Öldü.
Aa, aa ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Ne oldu?
Gidiyor.
Nereye gitti?
Kaçıyor.
Kaçsın. Aha, yok oldu.
Hayır dur, oyun hızlıca dondu.
Tamam gitti gitti.
Aa, camı kırmış.
Hangi camı?
Bu camı gelin.
Burası öyle değil miydi zaten?
Yok ben burayı görmedim. Burası böyledir ya. O nasıl kıracak İpek biz oradayken?
Hayır, cama niye vuruyorsun dedi ya.
Hı hı.
Ben.
Ha, adı
Ha, bak burada yok Annabelle, gene kayıp.
Ana ben döverim ben sizi.
Aha müşteri geldi.
İletişime geç, ben söylüyorum.
Tamam.
Dur, Annabelle tekrar kayboldu.
Bu kız. Evet. Gözlere baktığım için üzgünüm Annabella.
Gözlerini
Oo Elif sen söyledin. Gözlerine baktığım için.
ben söylüyorum ona, Elif diye benim.
Ha sen mi söylüyorsun? Tamam.
Başan bu kadar değildi.
Zaten böyle değil miydi Elif?
Elif.
böyleydi İpek.
Böyle değildi, bu kadar küçük değildi bu.
İpek böyleydi.
Bence böyleydi. Bilmiyorum. Kim geldi? Elif sen de girip çıkıp durma ya. Ne var şimdi? Tamam eminim öyle olacak demiş. Müşteri git dedi ve gitti arkadaşlar. Şimdi sırada kim var?
Aa!
Aa,
Hayır, hamam böceği.
Annem bağırıyor.
Hamam böceği bak.
Yunuslar mı?
Yunus mu? Arkadaşlar hamam böceği bul.
Yunus böceği bak.
Bunları hemen buradan çıkarak
Böcek ilacı nerede?
Böcek. Aa, kayıp oldu. Yine gitti. Yine gitti Annabelle.
salyangozları böcek ilacı.
Annabelle yine gitti.
Hayır, burada ilaç var mı?
Ya üstüne basın arkadaşlar.
Annabelle gitti. Annabelle gitti.
Ya İpek tamam.
Ha, sprey sıkıyoruz arkadaşlar, tamam.
Sprey nerede?
Sprey almadım ben.
Ha, bu masanın üstünde.
Sprey nerede?
Ha, nerede?
Masanın üstünde.
Ha, buradaymış. Almamışız ki Elif. Neyi sıkıyorsun Elif? Arkadaşlar sprey alalım. Şöyle. Bitti mi? Yok, bir tane kaldı.
Onu da ben yaptım.
Tamam, oh be. Bak birlikte olduğumuzda çok bitiriyoruz arkadaşlar. Kim böcek yaptı acaba?
Yine kayıp.
Nereye gitti? Kim?
Annabelle yok.
Aa, araba geldi. Hoş geldiniz.
Annabelle yok.
Annabelle arabayla gelmez.
O?
Ay Annabelle. Annabelle arabayla geldi. Hoş geldiniz. Hiç zahmet etmeyin, içime girmeyin. Heh. Konuşalım. Hello. Hello.
Aç ana, ana bu da aç ana. Ana bir aç versiyon.
Aç Annabelle. 3 çikolatalı kurabiye yiyebilir miyim? Tabii. 24 dolar lütfen. Para verecek mi acaba lan?
Vermeyecek.
Hızlı yapın diyor.
Gitmem gereken yerler var. Hızlı olun diyor. İpek hızlı yap.
Ya Elif, ilk önce parayı ver.
Parayı verecek misin Annabelle? Aa, verdi lan. Tamam.
Aa, Annabelle geri geldi.
Bak, tipine tüküreyim seni.
Elif ben yapıyordum.
Çirkin seni çirkin. Annabelle çirkin.
Elimde kaldı senin yüzünden.
Evet, geri geliyorum. Şimdi yaptınız mı?
Yapsanız arkadaşlar.
İpek neden yapmadın?
Elif yapıyordu, ben bıraktım. Bir daha yapıyor Elif.
Hadi çabuk olun, gönderelim şunu. Elif anca telefon çalıyor sanki. Ding dong. Annabeller de oldu arkadaşlar, bakar mısınız? Evet, veriyoruz. Ver yesin artık. Yeter, defolup gitsin. Evet, bakalım. Ne diyecek bize?
Bir tane, üç tane istiyordu.
Oo. Ver bir tane. Gene mi pişiriyorsun? Evet arkadaşlar, bakar mısın? 3 tane ve çok aç. Bakalım ne olacak? Bir tane daha alacak sonra herhalde. Bir tane de ben alayım buradan. Yandı, yangın var. Şşt.
İpek yapacağın şeye.
Ya ben yapmadım.
Evet ya.
<laughs>
Şşt, şey nerede şey?
Annabelle yaptı.
Dur lan.
Kim gülüyor? Aa, Annabelle gitti.
Adama kaçıp git.
Annabelle yaptı bunu, ben yapmadım.
Arkadaşlar yangın söndürücü nerede?
Ben nereye gidiyorum?
Yangın söndürücü var mı diye baktım. Burada yok.
Ateşi söndür.
Neyle? Ha, burada. Yok, bu.
Ben söndürüyorum.
Tamam, söndür İpek. Arkadaşlar şu kapıları kapatalım. Annabelle her an gelebilir arkadaşlar. Sokak kapısını niye açtınız? Hı.
The fire has been extinguished.
Oh be.
Fire suppression system deactivated.
Arkadaşlar ne diyorsun?
Annabelle yaptı bunu.
Annabelle yapmış ve kayıp burada şu an.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Ne diyorum? Birisi onu çaldı mı? Ben de hep aynı şeyi söylüyorum ya. Evet, Annabelle. Kim geldi mi? Annabelle mi geldi? Yok. Bu kim? Japon bir kız geldi. Asyalı kadın.
Hızlı diyor.
Annabelle gene geldi arkadaşlar.
Hızlı iyi bir.
Güzel olsun hanımefendi dedim. Gitti.
Hoşçakal.
Hoşçakalın. Yine bekleriz, tamam mı? Teşekkürler. Hoşçakalın. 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 Ne? Parlak fener. Hadi gidelim. Arkadaşlar ya ne gündü ya. Değil mi? Bir böcekler oldu, bir yangın oldu, bir Annabelle geldi.
Umarım patron benim maaşımı arttırır.
Arttırmaz. Buradan gitmemiz lazım arkadaşlar.
Biz niye burada çalışıyoruz ya?
Bir an önce buradan gitmeliyiz. Burada yaşamaz. Bak Annabelle yok.
O garip olan da biz Annabelle'i arabada getiriyoruz. O çok garip.
Evet. Ne oldu?
Evet adam.
<laughs>
Ha? Ne oldu? Ha, biri daha geldi.
Bu temizlikçideki adam.
Evet.
Aa evet. Mavi gömlekli adam diyor. Merhaba. Merhaba adam. İpek verdin mi?
Dışarı çık anne, dışarı. Yola çık. Bak arkanda. Yukarı bak.
Elif de kafenin üstüne çıkmış. Aa, Annabelle'den böyle kaçabiliriz ha.
Nasıl çıktı?
Nasıl çıktın Elif?
Bilmiyorum.
Aha bir şeyler oldu, gel.
Zeminler temizlenmiş. Git temizleyin.
Elif.
Ay, zeminler kirlenmiş. Git temizleyin.
Elif sen de gel. Ay nereye çıkıyorum ya?
<laughs> Ben burada kaçmak şeyde.
İyi, ben de temizlemiyorum.
Niye?
Üf, ağlama İpek, ağlama.
Hadi arkadaşlar hızlıca temizleyelim lütfen.
Ya dur anne.
Hoş geldiniz polis amca, sizi bir yerden tanıyorum ama nereden? Çıkaramadım. Evet.
Çeki oyunundaki değil mi?
Hello, hello. Hello, hello. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Yakında tesis şüpheli ilgili raporları aldık da biz. Evet. Burada gece bir şey tuhaf oldu mu?
Evet oldu.
Evet aslında oldu. Oldu oldu. Annabelle var ya, o geldi. Aslında tuhaf şeyler oluyor burada. Bilmiyorsunuz. Bebeğinin durduğu yer var. Bir bebek yerde yolda var.
Ne bu?
Ay ne oldu? Bir şey oldu gene.
Bebek gene kayboldu galiba.
Ha.
Oo, bu var mıydı bu tablo?
Evet.
Vardı.
Ve bebek geldi.
Annabelle patronumu adlandıran adam var.
Ben söylüyorum.
I am üzgünüm. Şimdi üzgünüm. Çünkü üzgünüm. İlgili konuyu araştırıp bilgi vereceğim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biraz konuşma özürlüyüm de. Burada olduğum sürece size bir şey olmaz. Kurabiye alabilir miyim?
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Tamam, elbette geliyorum. Hemen kurabiye. Ben parayı alıyorum İpek. Parayı aldım.
Sen kurabiyeyi yapabilirsin İpek. Haydi. Size kurabiye yapacağız polis bey ama siz bizi Annabelle'den koruyun. Bak bu bebek var ya, bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor bu bebek. Bak, görüyor musunuz? Annabelle. Anladınız mı? Yani
Annabelle eğer beni duyuyorsan
zorlaştırılan bir öğretmenim. Ne diyor arkadaşlar? Teşekkürler. Polis memuru teşekkürler. Mühür teşekkürler kraliçe. Bu gece güvende kal. Oo, bize kraliçe dediniz.
Elif nereye?
Teşekkürler teşekkürler. Hoşçakalın, iyi günler. Valla bu polis ölmezse iyidir ha. Bu polis ölecek gibi geliyor yer içimden. Polis yine gitmiyor lan. İşte alo. Al. Ha. Şey beni bekleyin polis.
Ya ben niye çıkamadım?
Polis. İpekçim nereye çıkıyorsun?
Elif'e bak.
Boş ver Elif, aşağı in. Bak Annabelle gelirse ben kaçarım buradan. Görünüşe göre ne diyorum? Görünüşe göre ne diyorum Elif? Kurabiye kalmadı.
Anne asıl üst kat.
Dondurucu odasını daha fazla kontrol etmeliyim.
atla aşağı.
Ay orada biri var. Dondu.
Nerede?
Merhaba canım, ben amcanım.
Annabelle!
Annabelle gelmiş.
Gerçek Elif koş.
Hoş geldin.
Orada duruyor.
Arkadaşlar Annabelle geldi. Şimdi buradan kaçıyoruz arkadaşlar. Aa yok, burada duruyor. Bir şey yapmıyor. Ne istiyormuş? Gideyim bir bakayım ben. Evet. Merhaba. Bizden bir şey mi istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz? Evsiz çocuklara veriyorum diyor. Bana birazcık şey verir misiniz kurabiye? Tabii tabii. Kurabiye veririm. Elif kurabiye istiyor Annabelle. Verecek misin Elif? Ay kurabiye, aç kapıyı. Kimse bir şey vermiyor mu ona arkadaşlar? Ne yapıyordu o? Pişman olacaksın diyor. Kaçıyorum ben. Ay geliyor geliyor. Geliyor geliyor, dışarı geliyor arkadaşlar.
Biz üst kattayız.
Hayır ben... Aha ne yapıyor? Top oldu. İçeride top oldu.
Topma.
Evet. Arkadaşlar içeride. Ya aşağı insenize ya.
Hayır.
Korkak mısınız? Geliyor, dışarı geliyor Elif. Bak ne yapacak? Merhaba Annabelle. Şey gitti. Annabelle gitti arkadaşlar. Pişman olacaksın dedi Elif. Duydun mu? Orada mı? Yok gitmiş. Tam oraya girme Elif. Ne işin var? Evet arkadaşlar. Şu an bakalım büyük bir şoku bekliyoruz. Sürprizi bekliyoruz. Annabelle burada. Gitmemiş. Evet bakalım ne olacak. Gene kim geldi? Bu kim? Mr. değil mi? Hoş geldiniz. Kadınla konuşalım arkadaşlar. Boş durmayın.
Hadi gelin tuvalete gidiyoruz.
Ben gitmiyorum.
Elif beni bekle.
Ben gitmiyorum.
Elif nereye gittin?
Git tuvalete gir.
Hangisi girmiyor?
Gir.
Kız girmiyor. Geri zekalı kızım.
Anne girdim ben.
Benim niye sokmuyor? Şu sonuncuya gireyim. Yok buralara girilmiyor. Elif neredesin?
Ben yapmayacağım.
Ha bu ne?
İçeri giriyorsun işte.
Ha tamam. Temizledik mi?
Ben geliyorum.
Temizledin mi? Ha sıra sıra mı oluyor?
Jumpscare atacak.
Anne bir şey geliyor.
Kim geliyor?
Jumpscare atacak.
Aa kırmızı oldu burası.
Elif.
Elif kırmızı oldu burası.
Ben biliyorum çünkü oyununda.
<laughs> Çıkayım mı?
Ben biliyorum. Aa, ben de tuvalette doğdum.
Çıkayım mı buradan?
Döverim artık. Ben de tuvalette gittim ya.
Elif elimde pompa kaldı Elif. <laughs> Elimde pompa kaldı.
Bu kovalıyor.
Elif pompayı ne yapacağım?
İnsanları korkutuyorsun.
Aa insan gelmiş. Hoş geldiniz. Temizledik biz şimdi. Tamam.
Ama
Temizledik temizledik buyurun. Bu şey de çıkıp duruyor. Araba geri geldi bu arada. Evet kadın niye duruyor? Biz bir şey yanlış bir şey mi yaptık?
nerede?
Aa bir şey söyle. Temizlik malzemelerini geri koymalıyım.
Elif ben kalkayım.
Ben diyorum. Nereye koyacağız temizlik malzemelerini? Efendim? Aa ne oldu?
Cam kırıldı.
Aa kim kırdı lan camı?
Eyvahlar olsun.
Nerenin camı kırıldı?
O ses de neydi? O neydi?
Aa araba patladı. Annabelle orada.
Ve ben etmem.
Dışarıda neler olduğunu kontrol et.
Aa, çıkın arkadaşlar. Yukarı çıkın.
Elif ben yukarıya çıkamam. Nasıl yapacağım? Elif nasıl çıkıyorsunuz?
Gel anne.
Ha?
Ama kontrol etmemiz lazım orayı.
Ben
Nereye?
Olaya gitmemiz lazım yakında.
ya dur ben çıkayım öyle gidin.
Anne git, bir şey olmaz.
Ne yapacağım?
Yaklaş.
Annabelle mi? Merhaba. Ha.
Tamam şimdi kaç.
Diyor ki ne diyor? Elif nasıl çıkacağım ben çatıya?
Gel gel gel, bak şurada lamba var.
Hani?
Bak burada lamba var. Çiçeğin üstüne zıpla.
Al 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 al.
Anne ben daha da yüksekteyim.
Geliyor ha. <laughs> Elif geliyor Elif. Çıktı mı?
Aa, çıktın. Dur.
Ver.
Dur.
Çabuk ama bizi oraya çıkarsa kafanızı kırarım.
Aa, çatının üstüne çıktın hatta.
Hayır o notu okuyorum bir şey diyor.
Dur dur çıktım.
Aha gel. Bağırma.
Zıplayamıyorum o kadar çok.
Kapatsaydın.
Ben çıktım galiba.
Elif burayı kapıyı kapat İpek kapıyı kapat. Heh.
Ben çıktım.
Biz niye çıkamadık? İpek sakın buradan çıkma. Kahveye koş diyor. Kahve mi?
Kahve.
Gelsin gelsin gelsin. Kapat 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 kapıyı kapat. Heh, ne diyor? Kurtulduk mu?
Polis.
Arama lazım. O adam deli. Polisi ara. Heh, polisi arıyoruz. Açsanız kapıyı.
Açsanıza kapıyı.
Heh. Polisi nasıl arayacağız? Çabuk ara Elif. Çabuk arasanıza arkadaşlar.
Ring.
Bence gene gelecek. Söyleyeyim size.
Bence de gelecek. Ben orada.
Ring.
Arkadaşlar ring ring.
Aramalar yapmayın diyor.
Lütfen Ayda polis inanmıyor. İpek inanmıyor.
Ben valla burada dururum.
Hayır, bu sefer gerçek diyor. Annabelle kaç.
Kızım oradan aşağı düşeceksiniz. Okey.
Tamam, endişelenmeyin.
Yardıma geliyorlar mı Elif?
Evet.
Tamam. Gerçekten hızlı bir şekilde tamir etmem gerek. Aa!
Arkada biri ben arkaya gelsin.
Şurada elektrik.
Tamam işte arkada çıkan dışarı.
Burada mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, elektriği açıyorum. Hazır mısınız? Geliyor mu biri bana yanıma? Şşt, ne oldu?
Onu görmedim. Ama çok yakın olduğum öyle birisi var çünkü.
Gelemiyorum. Bir de kapatayım.
Gelecek birazdan.
Hı.
Anne biz Elif'le üste çıktık.
Kafede kalmalıyım diyor. Ya da saklanmalıyım ya da tuvalete saklanmalıyım.
Tuvalete gitme, tuvalete gitme.
Hayır.
Hangisini yapalım? 30 saniyede karar verin.
Elif biz. Anne tuvalette biz kafeye gitmiştik ölmüştük.
Hayır, ben tuvalette ölmüştüm.
Hayır kafede ölmüştük.
Ben derin dondurucuya geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs>
Anne orada ölmüştük.
Hayır, tuvalette öldük.
Emin misin?
Evet.
Bekleyin, kapıyı kapatacağız.
Kapat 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 kapat. Biz tuvalete gittik.
Bir şeysin, kapısı kapalı.
Tuvalet ellemeyin.
Açık.
Kaç saniye? Bak şimdi birazdan gelecek.
Keşke birimiz tuvalete gitsek.
Hayır, biz tuvalete gidersek ölürüz.
Evet ölmüştük. Çek.
Buraya girecek. Banyolarda ve kafede sığının. Banyo tehlikeliydi. Aha, hayatta kaldık.
Aa, hayatta kaldım.
Biz tuvalete gitmiştik Chucky'de ve orada yakalanmıştık. Bizi geldi buldu. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik böyle. Çok gerilimli bir oyundu ama güzel de oyundu arkadaşlar. Chucky'de oynamıştık. Kanalımızda var arkadaşlar videomuz. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.